Arkadaşlar bugün sizlerle beraber
Ben sinirlendim, ben
çok şeyde bir tane oyun oynayacağız.
Ertuğrul
Koş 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 koş. Oo. Öldüm. Hayır.
Köylerde öyle
Öf ya.
Gördün mü?
Oo, zıplamamak gerekir.
Yarın
Zıplamamam gerekiyor.
Bilinçli ne oluyor?
Benim oğlum
Koş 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 koş.
bu sözlerimi unutmayasın.
Arkadaşlar son anda girdim.
Ertuğrul'un önünde
Oh.
Kaynatırdı işte.
Hadi açılsana.
Yani Allah o kadar yani şey yapmışsın ki.
Arkadaşlar yine bir oyun.
Suya kaynattım, kaynattım.
Ertuğrul'un
Evet doğru.
kocabaşın kellesini almasıyla bitirdi bu mesele.
Hadi arkadaşlar. Şunu atlama şey olmuyor değil mi? Hop hop hop. Arkadaşlar bu oyun biraz kasıyor.
Senin mi?
Hiç aklından çıkarmayasın.
Arkadaşlar bu sizi ilgilendirmez YouTube şeyi. Bu sizi ilgilendirmez. Tamam. Hadi oyuna başlayalım. Level 21. Aa, bunu görmüştüm.
Yok.
Ama bunu görmüştüm.
Pislik çıkarmayasın.
Ne yapalım şeydi. Hangi bir tane videosunda vardı.
110.
Mr. Hulk. Şuradan bir şarkı patlatayım dedim ama olmadı. Merhaba. Oğlum nasıl zıplayamadım oradan? Oo. İkinci basamaktan vuruşu. İkinci basamaktan da vuramadım. Ama şuradan şuraya.
Akıllı oğlan yemek torbasını da almış çok iyi biliyorum.
Ben
Ya.
Zaten lazım
Öf ya arkadaşlar. Şuradan
Sen
şöyle.
Yılanı ayaklarının
Şuradan gelince atlasam.
Sen ne yaptın?
Hoppala hoppala. Kanan mıyız arkadaşlar? No. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. O yüzden size özür dilemek istiyorum. Çünkü hesabım çalındı. Onun için bana bir yardım için like ya da abone atarsanız çok sevinirim arkadaşlar ya.
Hele biraz rahvan git.
Ah, kazanamadık. Niye? Aslında hiç kimse kazanamadı. Her neyse. Saçmalamaya çok fazla gerek. Çok güzel.
Aldığına göre
Ya hayır. Unuttum.
belli ki Sultan Kaylas'ın sana
Hayır.
Sonra çok
Sana boşuna akıllı oğlan demedim. Lakin melekliğe aklı
Ama aşağı inince de şey.
Sonra yaylasının başına bir köpek.
Oradan portala girmeliyiz.
böyle düşünüyorsan bir daha
Oh. Oh. Oh, kazandık. Ya oğlum bir şey de olmasa şaşardım. Aa, bu oyun güzelmiş arkadaşlar. Bunu oynayabiliriz. Yükle. Yükle. Yükle bu. Yükle. Tamam. Yüklüyorum. Atla.
Değil ya.
Belki güzeldir. Of. Of ya.
Otağın
Aa.
utancın gölgesinden geçen her çoluk çocuk hepsini gebertecek. Kaylas'ın utanmadığı utancıya çatacak sizlere.
Hayır.
O görecek o görecek. Hangi taşın kadınları olup gitmeyeceksin sen? Canını yaktığın o ahali var ya, onların gözünün burnunu şu kılıcın kendini alman için yalvaracağım
Hop şuradan bindik.
Senin
Oğlum bir bu olmaz. Oha, kedi boyunca. Kedi boyunca. Kedi boyunca ne alaka?
Kendini.
Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime bilenler şey yoruma yazabilir mi? Poppy Playtime'ı biliyorum diye. Yorumlara yazsınlar. Bu video yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şu anda çıldırıyorum. Ne? Ha.
O sırada da Fatma televizyonu mu kapattı? Ne yaptı? Ben anlamadım. Dışarıya sesini bak yukarı ses geldi diyor böyle.
Orada zıplamalıydım. Bum. Bum.
Ben de ses çıkmasın diye yapıyorum.
Ha.
Tam o sırada da televizyonu kapattı.
Wow. Yeter artık ya. Hayır kontrol. Arkadaşlar ya. Level 24 çok kötü.
O abinler değil mi?
Ya.
Ha, yaparız yani değil mi?
Aç. Ama arkadaşlar bu yüklü ama bu videoda oynamayacağım.
Anahtarı nerede?
Evet, doğru duydunuz.
Onu geri diyemem. Her gün gideceğim beraber sonra.
Ne?
Fark
Level 25. Tez ve şu anda tabut bizde. Ah. Tabutuz biz. Böyle gitmeye çalışırken böyle gideriz. Ve puf. Hadi koş koş koş. Hayır. Tabut olarak ilerliyoruz. Şu anda ben bir tabutum. Ben bir tabutum. Gidemiyorum. Hayır, nasıl? Arkadaşlar nasıl ya?
Kalmış şeyler. Ben bunu temizliyorum zaten. Paşabahçe'de lan. Borcam'da. Ha, borcam. Onlara mı almış?
Çok komikti. Oğlum bunu oyna diye ısrar ediyor bildiğin ya oyun. Şimdi bu videoda oynamayacağım. Allah Allah ya. Beni zorlayamazsın. Huh. Koş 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 koş. Zıplamaya hazır olmalıyım. Zıplayamadım. Hayır, zıplayamadım. Lanet olsun.
Allah Allah.
Huh. Bunu da kazandım. Bunu bilerek yaptım. Bunu yüklemeyeceğim. Gördüğünüz her şeyi yükleyemem arkadaşlar. Bunu bilin. Benim de megabaytım az. Arkadaşlar bu arada ben diye bir tane oyunu oynamamı isterseniz bana haber verebilirsiniz. Like atıp. Senin geleceğin gerçekten çok kötü dostum.
Hayır.
Ahmet Bey, Rusya'daki milliyetçilik pozitif anlamda, Türkiye pozitif anlamda milliyetçilik, kendi düşmanlığı üzerine o negatif bir milliyetçilik Avrupa'nın değişik
Hayır.
kişisel yönleri olması nedeniyle insanlar endişelenebilir. O zaman
Evet, işte bu. Hayır, orada, tam orada. Hayır ya, öf ya arkadaşlar ya, bu oyun ne kadar da sinir bozucu. Basmıyor. Sesleri kes beni. Gerçekten kesmesine o saatten sonra izin verecektim. Arkadaşlar yardım amaçlı bana bir tane abonelik atsanız ne olur diye. Ha ne olurdu arkadaşlar? Ha dünya mı yarılırdı? O kadar da abartmaya gerek yok bence. Oha, oraya da basmayacağız ya. Aslında şuradan direkten şey yapsak kurtulabilirdik de. Şey, hayır, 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 hayır. Basma. Şuradan şöyle. Şuradan böyle. Oradan oraya basma. Hayır, bana basmadım ben. Ya arkadaşlar ya, öf ya, sanırım bu videoyu burada bitirmek görev olacak. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye diyeceğiz tabii ki de. Oğlum orada nasıl şey yapacağız ya? Hayır hayır, gitme gitme. Ne olur beni yalnız bırakma tabut. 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 Seni yakalamaya geliyorum tabut. Tabut. Tabuta girdim. O tabuta girdim. Bu ne? Boyuna kalmadı. Bu oyuna asla girmeyeceğim arkadaşlar. Buna yemin bile edebilirim. Ama etmek istemiyorum. Evet, bunu yemin etmek istemiyorum. Vur. Vur. Mermi neden çok yavaş ya. Hemen şuradan geçelim. Oğlum orada bir şey mi vardı? Vur. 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 Vur.
Mesajı olarak
Bana şeyler oluyor. Lütfen alırsın. Lütfen bu yerden bana cevaplayın. Lütfen. Ya. Sinirlendim artık. Sinirlendim artık. Ama artık sıkılmaya başladım bu oyundan. Hop. Of. Hayır, orada da değilim. Ya arkadaşlar artık yapmanın zamanı geldi ya. Şu anda bu hobiyi bitirirsem arkadaşlar chat'e pro yazın. Oo, yaptım. Chat'e pro yazacaksınız arkadaşlar. Chat'e pro yazın. Ne hemen. Hop. Arkadaşlar. Nasıl?
Darbe girişiminde bulunuyorlar işte bir hane darbesi.
Nesin?
Mahkemede
Uf. Koş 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 koş. Davut git ne olur. Bir müsaade Mesut Bey.
Üçüncü sınıf matematik işliyoruz arkadaşlar.
I found the best Spider-Man mobile game of all time. I bet that you love Spider-Man as much as I do.
Spiderman.
But trust me, you've never played a game so good like the one I'm gonna show you today.
Spiderman. Nasıl?
This application is very well hidden, but luckily I'm the best detective alive and managed to find this game to share with you all.
Nasıl? Arkadaşlar bu Spiderman ile bu videonun sonuna geliyorum.
The game's name is Spider Fighting.
Görüşürüz. Bay bay.